Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gitarla senden güzelim var nasıl çalınır onu göstereceğim. Hemen videomuza geçelim. İlk başta akorlarımızı gösterelim. E M, şöyle yakınlaştırayım. İkinci perde, dördüncü tel ve beşinci tel. Bu şekilde. D akoru, ikinci perde, birinci tel, üçüncü tel, ikinci perdeden birinci ve üçüncü tel ve üçüncü perdeden ikinci tel. Şimdi C. C akorumuz galiba bu şekildeydi. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Birinci perde, ikinci tel, ikinci, ikinci perde, dördüncü tel, üçüncü perde, beşinci tel. Buydu galiba. G akorumuz var. Bu da ikinci perde, birinci tel. Üçüncü perde, birinci tel yok. İkinci perde, ikinci, beşinci tel. Üçüncü perde, altıncı tel ve üçüncü perde birinci tel. Ve son olarak A M, A M akorumuz vardı galiba. A M, dur arkadaşlar, E M akorumuz, D akorumuz, C akorumuz, G akorumuz. Başka yoktu. Hatırlarsam söylerim. Evet. Şimdi ritmimiz ise geçelim. Ritmimiz ise in, in, çık, çık, in, çık. Hani ben bu şekilde biliyorum. Ama böyle hızlı değil yani. İn. Ama ben şu şekilde çalıyorum. Bakın in, in, çık yapmadan böyle. Böyle durduruyorsun. Böyle sert koyuyorsun bakın. Bakın. Bırakıp direkt kapatıyorsun. Böyle akor çaldığından direkt bastırıyorum oradan ses yükselmesin diye yani. Bu şekilde de çalabilirsiniz. Şimdi geçelim şarkı. Akorlarının sırasıyla E, M, sonra D. İlk kısmı bu, bu şekilde. Sonraki akorumuz E, M, D, C, D idi. Tekrar E M. Sonra, sonra da tekrar şarkı sözleriyle Daha anlamlı oluyor. Sonra da tekrar C. Sonra da H e, nasıldı? Sonra da G D C E M. Ama C'yi bitir, C'yi çalıyoruz arkadaşlar sonuna kadar sözleri. O bitti an hemen buna geçiyoruz. Sonra tekrar E M D M. Sonra galiba sonra da G. Şimdi sözlerle yapsam daha aklımda kalır. Şimdi aklımızda kalır. Şimdi de anladığınız gibi arkadaşlar zaten perdelerin ismini biliyorsunuz. Parmak isimleri de birinci. Burada baş parmağı kullanıyoruz. Bir, birinci parmak, ikinci parmak, üçüncü parmak, dördüncü parmak. Bu da Pima'ydı galiba. P I M A. Ama notalar mesela bunun mesela nasıldı ya? Bir dakika arkadaşlar bir bir tane şekli vardı. Yok. Yok öyle değil bir şeydi. Bence böyle daha güzel yani şarkıları falan söylemek için. Bu şekilde. Bu da şu akor. Ve hemen yapalım. Şimdi E M. Şimdi sözleri son bir kez daha sözü çaldıktan sonra geçiyorum. Yok pardon arkadaşlar. Tabii arkadaşlar bu geçişleri yapmak da önemli. O yüzden arada bir şu şekilde mesela parmaklarını çalıştırın. E M'den D M, E M, D M, E M, D M, E M, D M falan. Geçişleri falan çalışın, daha rahat olabilir. Zaten şimdi bir daha devam başlayalım. Yok pardon.
Yollarına sarı etme. Benim gönlüm sendedir. Belki bende. Burada C akorunu yaptım mı ben? Ha? Sonra G. Arkadaşlar nasıldı ya? Hemen aynı şekilde gidiyor. Şimdi sözlü söyleyeceğiz. <laughs> Hemen başlayalım. Yollarına gül dizeyim, neredin nerede? Canımı yıllarına sereyim, gitme. Benim gönlüm sendedir yar, sendeki bende. Bir başkasına veremez bu canı üzülme. Hayran oldu gülüm, dünya aşka büründü, başka başka da bir benden güzeli mi var? Nefesim kesildi. Ömrüm deride bin oldu, sevdam coştu kudurdu, aşka karşı diyarda bir senden güzeli mi var? Söyleyemedim akşam, nefesim kesildi. Yani ikinci kısmı da bu şekilde gidiyor işte. Son kısmını bir dakika. Arkadaşlar bakın, bu son kısmı G. Karşı diyarda G. Sonra D. Diyarda bir. Burası senden, bir benden. Senden pardon senden. Ben güzelim var. Güzelim var. Güzelim var'ı tamamladıktan sonra mesela e, diyelim sen pardon <laughs> senden güzelim mi var? O var dedikten sonra direkt E M akoruna geçiyorsunuz. Başka mesela diyelim. Arkadaşlar bu arada ses mesela bunun gibi. Sesler bunun gibi çıkmıyorsa zaten akor, akordan yapabilirsiniz. Bunun için mesela bazı uygulamalar var. Onları yükleyebilirsiniz. Ben oradan akor yaparak daha net çıkabiliyor sesler. Yani anlatacaklarım bu kadardı. Umarım <laughs> anlamışsınızdır. Size iyi gitar çalmalar. Görüşürüz.